CHP Edirne İl Başkanı Fevzi Pekcanlı, düşük maliyetli PCR testinin bir an önce yapılarak kente Bulgar turistlerin gelmesi gerektiğini söyledi.
Bulgar turistleri bekleyen esnafımız her gün bir açıklama bekliyor ama her gün zarar. Ben işin esnaf tarafından bakıyorum. Bu işi kim yapacaksa yapsın ama demek ki bu maliyetler ciddi anlamda düşürülebiliyor.
Pekcanlı, PCR testi maliyetinin devlet ya da odalar vasıtasıyla yapılması gerektiğini belirterek, “Bu işi kim yapacaksa yapsın ama demek ki bu maliyetler ciddi anlamda düşürülebiliyor” dedi.
1 Haziran'dan itibaren denildiğine göre yani şu anda Haziran'ın başlangıcına bir hafta geçti. Bu açıklamadan yaklaşık 10 veya işte 12 gün sonra valilikten bir açıklama geldi. Benim bildiğim kadarıyla, okuduğum kadarıyla dendi ki gümrük sahasında böyle bir uygulama olmayacak diye. İnsanın aklına her türlü soru işareti geliyor. Yani iki kurum arasında bir görüşme yapılmadan mı sanayi odasından bu açıklama yapıldı veya iki kurum arasında iletişim sıkıntısı mı var? Ben işin o tarafına veya bu tarafına bakmıyorum. Yani bu açıklamalar olduktan işte 15 gün 20 gün civarında bir süre geçti. Bakıyorsunuz Edirne esnafı can çekişmeye devam ediyor. Herkesin gözü Kapıkule'deki işte PCR testinin test ücretinin indirilmesinde veya kaldırılmasında. Yani kira ödeyen esnafımız, personel çalıştıran esnafımız, elinde çokça malı olup da Bulgar turistleri bekleyen esnafımız her gün bir açıklama bekliyor ama her gün zarar. Ben işin esnaf tarafından bakıyorum. Bu işi kim yapacaksa yapsın ama demek ki bu maliyetler ciddi anlamda düşürülebiliyor. Yani geçtiğimiz günlerde de bir gazeteci arkadaşımızın sitesinde okudum. Bursa'da Batı Trakya Türkleri Derneği'nde oradaki bir laboratuvarla, akredite olan bir laboratuvarla anlaşmışlar. Toplu olarak anlaştıkları için tabii 95 liradan PCR testi yapıldığını öğrendik ve araştırdık. Gerçekten yapılıyor. Türkiye'nin bazı yerlerinde de bu testler bu ücretlere yapılıyor. Gümrükte niye bu girişimler sonuçsuz kalıyor veya valilikten ziyade bakanlık niye böyle bir izin vermiyor? Edirne kamuoyunun takdirine bırakıyorum.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Edirne kamuoyu da şunu istiyor. Yani iktidar partisi bu işe bir el atsın. Yani uygun şartlarda bu testler yapılsın ki bir önce Bulgar turistler gelsin. Zaten vakit de geçiyor. Edirne için biliyorsunuz artık yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız da tatillerini geçirmek için Türkiye'ye geliyorlar ve en büyük geçiş kapısı da Kapıkule. Kapıkule'den Bir yoğunluk olacak, testlerde bir yoğunluk olacak yarın öbür gün ve bu kurumlar bu işleri ne kadar geç yaptığının farkına varacaklar en sonunda. Yani sanayi odası veya esnaf odası veya valilik veya bakanlık, bu işi kim yapacaksa Edirne esnafı gerçekten artık herkesin elini çabuk tutmasını istiyor. Sanayi odası bir girişim yapmıştır. Belki de ciddi bir çalışma yapmadan biraz altı boş olarak bir çalışma yapmıştır. Çünkü testin yapılacağı gümrük sahasından böyle bir onay çıkmadı. Demek ki bir eksiklik var. Ha bu eksiklik sanayi odası açıkladıktan sonra hemen iki kurum, bakanlık veya valilik sanayi odasıyla irtibata geçip bu işi çabuk çözebilirdi. Yani burada bakanlık, valilik, sanayi odası herkesin bir kusuru var benim gördüğüm. Olan Edirne esnafına oluyor. Ben bu kurumların başındaki yöneticilerimizden özellikle ellerini çabuk tutmalarını istiyorum. Bu anlamda bütün destekleri biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Edirne esnafı adına vermeye hazırız.
AK Parti MKYK üyesi Edirne Milletvekili Fatma Aksal'ın sözlerine de cevap veren Pekcanlı, "Lafla çevrecilik olmuyor. Sanki 20 yıldır CHP iktidarda. Bu iş hakikaten lafla olmuyor" dedi.
Lafla çevrecilik olmuyor. Sanki 20 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi iktidarda. Bu iş hakikaten lafla olmuyor. Yani biz de iktidardan icraat bekliyoruz. Geçtiğimiz gün Genel Başkan Yardımcımızla bölgeyi gezdik. Saroz'a da gittik. FSRU limanına da gittik. Ergene'yi de gezdik. Lafla olmuyor. Gerçekten lafla olmuyor. Biz de iktidardan aslında icraat bekliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerinin ne gibi atığı var Ergene'de? Ben onu çok merak ediyorum. Yani Ergene'den akan halkın şikayetçi olduğu kimyasal atıklar arkadaşlar. Yani özellikle organize sanayi bölgelerinden gelen kimyasal atıklar. Sayın Vekil yani bu konuda hassas davranmış. Perşembe günü mecliste bir çalışma komisyonu kurulacak ve özellikle Saroz'la başlayıp bütün bölge milletvekillerinin fikirleri de alınacak. Biz Perşembe günü özellikle lafla oluyor mu olmuyor mu iktidar milletvekilinden bekliyoruz. Bakalım bizim Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti milletvekilleri oradaki davranışları ve iktidar partisinin oradaki tavrı, bütün Edirne halkı, bütün Trakya halkı Saroz'la ilgili özellikle tavrı merak ediyorlar. Ergene ile ilgili Edirne'deki yani söyledikleri, ben kendi ilim adına söyleyeyim. Belediyelerin ne gibi atıklarıyla zaten yani Uzunköprü Belediyesi orada devreye giriyor Edirne ile alakalı. Uzunköprü'ye gelene kadar zaten nehir bitmiş. Hani Uzunköprü sınırlarına kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk belediyesi arıtma tesisi çalışmıyor dendi. Geçtiğimiz aylarda belediye başkanımız nasıl çalıştığını göstermişti. Yine AK Parti ilçe başkanı böyle bir açıklama yapmıştı. Uzunköprü'ye kadar gelen su çok temiz de Uzunköprü Belediyesi mi Ergene'yi batırıyor? Gerçekten komedi. Sayın Vekilin lafla siyaset yapılıp yapılmadığını ben Perşembe günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Edirne adına göstermesini isteyeceğim. Bu tavrını biz özellikle merak ediyoruz. Bakalım çevreyle alakalı ne gibi bir duruşları var.